Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hot Wheels Premium Boulevard serisinden e, yetmiş altı numara iki bin on iki Mercedes-Benz altmış üç A M G Coupe Black serisi açacağız. Evet, açalım. Birazcık böyle getireceğim, tamam. Açalım dostlarım. Evet, açtık. İşte sürprizimiz, bir tane sürprizimiz burada. Buydu. Arabaya da kart, kartonet koymuşlar. Çok güzel. Işık nasıl? Işık güzelse bir yorumlar yazabilirsiniz. Abi ışık çok güzel falan yazabilirsiniz. Evet, arabayı çıkarttık. Kartoneti falan da, evet, kartoneti falan da çıkarttık. Kutuyu falan koyacağım. Arabayı şimdi incelemeye başlayabiliriz. Sivri boyamız var. Tekerleklerimiz siyah. Mercedes, Mercedes jantı. Mercedes logomuz var. Stop detaylarımız var. Ön ızgaralarımız var. İki tane egzozumuz var gördüğünüz gibi. Mercedes A M G logomuz var. Mercedes logomuz var. C altmış üç yazıyor. Farlarımızı yapmışlar. Spoiler var. Ee, köpek balığı antenimiz var. Ve, ve de burada işte body kit'i falan yapmışlar. Çok güzel bir araba. Evet dostlarım, bu, bu, bu kata, bu kaç söylemiyorum. Bu kutu açılımı bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlarım. Diğer iki araba muhtemelen e, B M W M beş olacak. Onu ben satın alacağım. Onu satın alınca da onun kutu açılımını yaparım. Şimdi, şimdi sizleri seviyorum. Allah Allah'a emanet olun dostlarım. Ve hadi bay bay.